Nijeryalı oyuncu Süper Lig'de sahaya çıktığı ilk üç resmi maçta birer gol atarak üç gol ve bir asist ile oynadı. Geçtiğimiz günlerde Trabzon'da heykeli dikilen Trabzonspor'un Nijeryalı oyuncusu Nwakaeme iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna fırtına gibi girdi. Süper Lig'de sırasıyla Yeni Malatyaspor, Sivasspor ve Giresunspor ile karşılaşan Bordo Mavililerde yıldız oyuncu rakip fileleri üç maçta da boş geçmedi. Teknik direktör Abdullah Avcı ile birlikte kariyerinin en iyi sezon başlangıcına imza atan Nwakaeme, Bordo Mavili ekibin elde ettiği dokuz puana direkt katkı yaptı. Gol serisine Galatasaray karşısında da devam etmeyi hedefleyen oyuncuyu, hocası Abdullah Avcı da zorlu müsabakaya motive ediyor. iki bin on sekiz yılında Trabzonspor'a transfer olan Nwakaeme, en iyi sezon başlangıcına Bordo Mavili takımda bu sezon imza attı. Bordo Mavili takımda dördüncü sezonu geçiren yıldız oyuncu Süper Lig, Ziraat Türkiye Kupası ve Avrupa olmak üzere otuz yedi gole imza attı. İstanbul'un büyük takımlarına karşı bu sezonki ilk müsabakasını Galatasaray'a karşı evinde oynayacak olan Trabzonspor'da, Abdullah Avcı'nın en önemli kozlarından biri Nwakaeme olacak. Bu sezona iyi bir başlangıç yapan yıldız oyuncu gol serisini sarı kırmızılı takım karşısında da sürdürmek istiyor. Trabzonspor formasıyla geldiği ilk sezonda bir Eylül iki bin on sekizde Bordo Mavili takımın Galatasaray'ı dört sıfır mağlup ettiği maçta iki gol atan oyuncu söz konusu dönemden sonra sarı kırmızılı takımın kalesine gol atamadı. Bordo Mavili forma ile Beşiktaş kalesine iki gol atan Nijeryalı oyuncunun ise Fenerbahçe'ye karşı golü bulunmuyor. Trabzonspor'un kuruluş yıldönümü etkinliklerinde ilk meşaleyi Başkan Ahmet Ağaoğlu yaktı. Trabzonspor'un her yıl İstanbul Sütlüce'de taraftarlar tarafından organize edilerek kutlanılan kuruluş yıldönümü bu yıl ertelenmek zorunda kalınmıştı. Gurbetçi Gençler Taraftarlar Grubu tarafından gerçekleştirilen organizasyon çerçevesinde dün Bordo Mavili taraftarlar bir araya geldi.
Oh nenni Trabzon, haydi haydi Trabzon. Oh nenni Trabzon, şampiyonsun Trabzon. Oh nenni Trabzon, haydi haydi Trabzon. Oh nenni Trabzon, şampiyonsun Trabzon.
Kartalı yazalım, sırayla uşaklar, o da bir diyenler, o da Arenada şu kartalı ezelim. Kararlıyız bu sene şampiyon olacağız. Kadıköy meydanına horon oynayacağız. Kararlıyız bu sene şampiyon olacağız. Kadıköy meydanında horon oynayacağız. Elleri, elleri, kaldır kolları, vur, vur, vur. Helal olsun.
Taraftarların Trabzonspor coşkusu kameralara yansıdı. Akşam saatlerinde ise coşku zirve yaptı. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun yaktığı ilk meşaleyle binlerce meşale alev aldı ve İstanbul'da gece adeta aydınlandı. Ortaya da bu muhteşem görüntüler çıktı. T F F ikinci Lig B grubunda mücadele eden Hekimoğlu Trabzon Lig'in ilk haftasında Etimesgut Belediyespor ile karşılaştı. Trabzon ekibi sahadan dört iki galip ayrıldı. Hekimoğlu Trabzon altıncı dakikada İsmail'in kendi kalesine attığı golle öne geçerken Musa Caner Aktaş otuz dokuzda farkı ikiye çıkardı. Mustafa Ethem'in altmış üçüncü dakikadaki golüyle skor üç sıfıra gelirken konuk ekip Maksut ile yetmişte farkı ikiye ardından da Muhammed Ali'nin kendi kalesine seksen sekizde attığı golle bire indirdi. Son sözü söyleyen ise doksan artı yedide Mustafa Ethem Erboğa oldu. dört iki. Bu sonucun ardından Hekimoğlu Trabzon sezona üç puanla başlamayı başardı. Trabzonspor ile Roma arasında iyi dostluk ilişkileri kuruldu. Bu ilişkilerden medet uman İtalyan ekibi, Jose Mourinho tarafından kadroda düşünülmeyen Javier Pastore'yi Trabzonspor'a önerdi. Maaşının bir kısmının Trabzonspor tarafından ödenmesi durumunda herhangi bir bonservis bedeli istenmeden Arjantinli oyuncunun bordo mavili formayı giyebileceği iletildi. Bu teklif Başkan Ahmet Ağaoğlu tarafından bizzat Abdullah Avcı'ya iletildi. Ancak Avcı o bölgede Bakasetas ile beraber elinde Yunus Mallı'nın da olduğunu belirterek teklifi reddetti. Pastore görüşmeleri başlamadan bitti. Trabzonspor'un yıldızları son dakikada yıkıldı. iki bin yirmi Dünya Kupası elemelerinde Trabzonspor'un iki yıldızı Bakasetas ve Siopis oldukça buruk bir geceyi geride bıraktı. Yunanistan, Bakasetas'ın asistiyle Douvikas'ın kırk beşinci dakikadaki golüyle bir sıfır öne geçti. Ev sahibi Kosova'ya beraberliği getiren golü doksan ikide Vedat Muriqi getirdi. Karşılaşmada Bakasetas ve Siopis'in doksan dakika forma giydi. Bu sonuçla Kosova, gruptaki dördüncü maçında puanını dörde yükseltti. Yunanistan ise puanını üç yaptı. Güncel kadrosunda yirmi sekiz oyuncu bulunduran Trabzonspor'un yaş ortalaması yirmi altı nokta dokuz olarak dikkat çekiyor. Bordo Mavililerin bu sezon oynadığı yedi resmi müsabakada sahaya çıkan on birin yaş ortalaması yirmi sekiz nokta sekiz, maça göre yaş ortalaması ise yirmi sekiz oldu. Bu sezon yaptığı transferlerle kadrosunu güçlendiren Tecrübeli ve gelecek vadeden isimlerle şampiyonluk mücadelesi verecek olan Trabzonspor'un güncel kadrosunda yirmi sekiz oyuncu bulunuyor. Bordo Mavililerin takım kadrosunun yaş ortalaması ise yirmi altı nokta dokuz oldu. UEFA Konfederasyon Ligi ve Süper Lig olmak üzere toplam yedi resmi müsabakaya çıkan Bordo Mavililer'de teknik direktör Abdullah Avcı'nın sahaya çıkardığı on birin yaş ortalaması ise yirmi sekiz nokta sekiz. Karadeniz ekibinin son beş sezonda sahaya sürdüğü ilk on birlerin yaş ortalaması ise şu şekilde oluştu. iki bin yirmi yirmi bir sezonu yirmi beş nokta dokuz, iki bin on dokuz yirmi sezonu yirmi yedi nokta dört, iki bin on sekiz on dokuz sezonu yirmi altı nokta dokuz, iki bin on yedi on sekiz sezonu yirmi sekiz, iki bin on altı on yedi sezonu yirmi yedi. Dört büyüklerin maça göre yaş ortalaması ise şöyle oluştu. Beşiktaş yirmi sekiz nokta dört, Trabzonspor yirmi sekiz, Galatasaray yirmi yedi nokta bir, Fenerbahçe yirmi yedi. Trabzonspor Mert Müldür'den vazgeçmiyor. Menajerinin yaptığı Trabzonspor büyük bir kulüp ama Mert Müldür Türkiye'ye şimdilik gitmeyecek ifadelerine rağmen bu transfer için bastırıyor. Bordo Mavililer, Mert'in kulübü Sassuolo'nun bu mevkiye transfer yapmasının ardından devreye girdi. Mert Müldür, Serie A'da oynanan maçlarda yedek kaldı. Bordo Mavililer, A milli takımın son dönemde sol bek mevkiinde forma giyen Mert Müldür için İtalyan kulübü Sassuolo ile yakın temasa geçti. Mert'in menajeri Max Hagmayr'ın yaptığı Trabzonspor'un bu sene yaptığı transferleri biliyorum. Trabzonspor büyük bir kulüp ama Mert Müldür Türkiye'ye şimdilik gitmeyecek açıklamalara rağmen Trabzonspor bu transferi bitirmek istiyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın yirmi iki yaşındaki milli futbolcuyu transfer edilmesi halinde sol bekte kullanmak istediği belirtildi. Serie A'da Sassuolo forması giyen milli futbolcu, kulübünün Borussia Dortmund'dan Tolcan'ı almasıyla yedeğe çekilmiş ve ligde oynanan iki maçta da forma giyememişti. Sabahın haberine göre, Bordo Mavililer, İtalyan kulübüne tekliflerini iletirken, teknik direktör Abdullah Avcı'nın yirmi iki yaşındaki milli futbolcuyu transfer edilmesi halinde sol bekte kullanmak istediği de belirtildi. Esas bölgesi sağ bek olan Mert, solda da görev yapabiliyor. Çizme ekibinde geçen sezon yirmi sekiz maçta görev alan gurbetçi Yıldız için iki bin on dokuzda Sassuolo, R. Viene dört nokta yedi milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Trabzonspor'da Süper Lig'in dördüncü haftasında Galatasaray ile karşılaşacağı maç öncesinde sakat futbolcuların son durumu merak konusu oldu. Bordo Mavililerde bu dev maç öncesinde sakat olan futbolcuların son durumları merak ediliyor. İşte isim isim sakat futbolcularda son durum. Bruno Peres, sağ kasığında zorlanma tespit edilen Bruno Peres'in iyileşme süreci hızlı ilerliyor. Takıma katılan Brezilyalı sağ bek düz koşuları sürdürürken, Galatasaray derbisine yetişme ihtimali giderek artıyor. Cornelius, Roma maçında omzundan sakatlanan Cornelius, Danimarka milli takımına gitmişti. Tedavisi burada devam eden Yıldız forvetin durumunun iyi olduğu ve yüksek ihtimalle Galatasaray maçında kadroda olacağı öğrenildi. Gervinho, dört günlük iznin ardından Trabzon'a gelen Gervinho, henüz idmanlara çıkamıyor. Sağ adalesinde kas zorlanması bulunan fildişili futbolcuya yoğun tedavi uygulanıyor. Başarılı hücumcunun maça yetişip yetişmeyeceği henüz net değil. Dorukhan Toköz, yedi resmi maçın sadece birinde kadroda bulunan Dorukhan Toköz, sakatlığını büyük oranda atlattı. Başarılı orta saha oyuncusunun hafif tempoda çalıştığı belirtilirken, Galatasaray mücadelesine kadar hazır olacak. Trondsen, Norveçli futbolcu Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde takımla çalışmalarına devam ediyor. Anders Trondsen, teknik direktör Abdullah Avcı'nın görev vermesi halinde oynayabilecek durumda. Birçok yeni ismi kadrosuna katan Karadeniz ekibi, iç transfer görüşmelerini de sürdürürken, tecrübeli isim Nwakaeme'den bir mesaj geldi. Yönetim, takımdaki oyuncuların sadece sahaya konsantre olması için elinden geleni yapıyor. Hatta ileride oluşabilecek sıkıntıların da önüne geçmek isteyen Bordo Mavililer, sözleşmesi sona erecek isimlerden Anthony Nwakaeme ile şimdiden masaya oturmak istiyor. Bu sezon formda bir görüntü çizen Nijeryalı oyuncu şimdiden üç gol, bir asistle takımın gol yükünü sırtlanmış durumda. Trabzonspor'da çok mutlu olduğunu belirten Nwakaeme, eğer sözleşme uzatacaksanız ben hazırım mesajını gönderdi. Trabzon'u ikinci evi olarak gördüğünü belirten yıldız futbolcu, en büyük hedefim bu takımda şampiyonluk yaşayıp tarihe geçmek dedi.